Herkese merhaba. Ben Doktor Cenk Evren. Odyoloji alıştırmalarının üçüncüsüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımda odyometri, vestibüler sistemle ilgili kendi çapımda bilgiler vermek istiyorum öğrencilerime ve hastalarımıza. Tamamen amatör niyetle yapılan bir şey. Burada da odyolojik üstüne alıştırmalar yapıyorum. Önce olguyu sunup ondan sonra tanı üzerine gidelim diyorum. Yani hep tanıdan başlarız. Bu sefer olgudan başlıyorum. Umarım faydalı oluyordur, olacaktır. Şimdi dilerseniz başlayalım. Üçüncü ders. Şimdi 45 yaşında erkek hasta. Son 2 gündür sağ kulağında duymada azalma ve uğuldaması var. Darbe öyküsü yok. Vertigosu yok. Kulak zarına baktığımız zaman sağ kulağına, biliyorsunuz sağ kulak. Çünkü özellikle sağ kulakta işte ışık üçgeni saat 4 ile 5 hizasında olur. Sol kulakta tam tersi oluyor. Kulakta tamamen normal. Pars tensa, pars flaccida normal. Herhangi bir sıvı birikimi yok. İltihap yok. Kızarıklık yok. Buşon yok. Perforasyon yok. Her şey normal. Timpanogramına baktığımız zaman hastanın, öncelikle şunu göstereyim. 226 Hz timpanogram. Biliyorsunuz yeni doğanlarda ve 6 aya kadar olan çocuklarda yapılan yumuşaklığından dolayı 1000 Hz timpano yaparız. 6 aylıktan sonra da 226 Hz timpano yaparız. Hatta 226 Hz 85 desibel CPM'de timpano yapılır. Timpanoya baktığımız zaman hacimler eşit. Basınç eksi 53'te, basınç eksi 39'da. Artı 50 ile eksi 100 arası neydi? Tip A'ydı. Yani her iki tarafta tip A timpanogramı var. Kompliyans 0.75, 0.83 o da yeterli. Yani tip AS ya da AD değil. Tip A timpanogram. Yani orta kulak yapılarının esnekliği normal. Orta kulak basıncı ile dış kulak yapı basıncı eşit ve normal atmosfer basıncında. İşitme testine baktığımız zaman saf ses odyogramına sağ kulağında %57'ye 50'lik bir işitme kaybı var. Hava yolu 57'de, kemik yolu 50'de. Gördüğünüz gibi kırmızı sağ kulağı gösterebiliyorsunuz. Maskeli yapılmış. Hem kemik yolu hem hava yolu maskeli yapılmış.
%57'lik sinirsel tarzda bir işitme kaybı var. Sol kulak tamamen normal. Speech'e baktığımız zaman sağın speech'i %60'da, solun speech'i %100. Speech'te de bir düşme tabii ki mevcut gördüğümüz gibi. Bunda başka ne söyleyebiliriz? Mesela basit bir cümle ama kemik yolu asla hava yolunun altına inmez. Yani 57'ye 50 olur. <laughs> Ama 50'ye 57 diye bir şey asla olmaz, aklınızda olsun. Kemik yolu asla hava yolunun altına inmez. Devam. Akustik refleks bakmışız bu hastada bir de. Gördüğümüz gibi sağ kulakta 500 Hz'de, 1000 Hz'de, 2000 Hz'de akustik refleksler yok. Sol kulakta ise akustik refleksler, ipsilateral akustik refleksler mevcut. İşitme kaybına baktığımız zaman zaten yüksek bir işitme kaybı var. Hani akustik refleks eşiği elde edemeyeceğimiz kadar çok bir duyma kaybımız var. Sizce problem nedir? Meniere olabilir mi? Şimdi Meniere biliyorsunuz. Evet, sinirsel işitme kaybı yapar. Ama vertigo atağıyla gider. Bunda bir vertigo atağından bahsetmedik. EOM olabilir mi? Efüzyon otitis media olabilir mi? Yani timpano tamamen normal. Nasıl EOM olsun? KOM olabilir mi? Yani kronik otitis media olabilir mi? Öncelikle kronik otitis media'da böyle saf bir sensörel işitme kaybı olmaz. Önceki iletim tipi ve ileriki dönemlerde mix tip bir işitme kaybı olur. Aynı zamanda kronik otiti tabii ki zar perforedir. Yani KOM'da olamaz. Ani işitme kaybı olabilir. Kenarda dursun. Presbiakuzi olabilir mi? Yani yaşa bağlı işitme kaybı olabilir mi? Ya hasta 45 yaşında ama 2 gündür bu şikayeti var ve tek kulağında var. Yani gidip de buna amca amca senin kulağın yaşlanmış hiçbir şekilde diyemeyiz. Kemik zincir dislokasyon olabilir mi? Kemik zincir dislokasyonunda öncelikle tabii ki iletim tipi yüksek dereceli bir işitme kaybı olur. Aynı zamanda kemik zincir dislokasyonunda tip A, D gözüküyor timpanogramda. Burada ne bizimki? Tip A. Gürültüye bağlı işitme kaybı olabilir mi? Gürültüye bağlı işitme kaybı sinirsel işitme kaybı yapar. Daha çok çift taraflı yapar. Yani sağ kulak gürültüye geldi, sol kulak gürültüye gelmedi mi? Ve aynı zamanda gürültü işitme kaybı özellikle 2000 Hz'den sonra 4000 Hz'lerde duyma kaybı yapmaya başlar. Yani aşağı doğru inen burada bir hasar olur. Bu ise hem tiz hem pes tonlarda bir sensör işitme kaybımız var. Yani tanımı sizce ani işitme kaybı.
Şimdi ani işitme kaybı bir hastalık ismi değil aslında. Bir durum ismi. Bir sürü sebep ani işitme kaybına yol açabilir. Tanı olarak birbirini izleyen 3 frekansta 3 günden kısa sürede gelişen 30 desibelden yüksek nörosensörü işitme kaybı. Yani adamın kulağına tokat attınız, 45 desibel işitme kaybı oldu. İletim tipi, bu bir ani işitme kaybı değildir. Ne demiştik? 3 frekansta 3 günden kısa sürede gelişecek 30 desibelden daha yüksek. Bakalım hemen. Zaten 2 günde gelişmişti. Neredeyse tüm frekanslarda var ve 30 desibelden de daha yüksek bir işitsel nörosensör işitme kaybı varsa bu hasta bir ani işitme kaybı hastasıdır. Ani işitme kaybı bir otolojik acildir. Yani ani işitme kaybını atlamamamız gerekiyor. Ani işitme kaybı yakaladığımız zaman hemen tedaviye başlamamız gerekiyor. Çünkü en çok tedaviden bu hastalar ilk 3 haftada fayda görürler. Eğer zaman geçerse tedaviden fayda görme şansları azalır. Etiyolojide birçok hastalık olabilir. İşte viral enfeksiyonlar, damar tıkanıklıkları, travmatik nedenler, bakteri enfeksiyonlar, ototoksik ilaçlar, tümörler. Bunların hepsi ani işitme kaybına sebep olabilir. Yani ani işitme kaybı dediğim gibi bir durumdur. Küçük bir kısmında ani işitme kaybının özgü etiyolojisi saptanabilmektedir. Yani ancak çok küçük bir kısmında saptıyoruz. Genellikle hiçbir zaman saptayamıyoruz. Saf ses odyometrisinde işitme kaybı sadece alçak ve yüksek frekans tutabildiği gibi tüm frekansları da tutabilir. Yani hem çıkan eğri hem inen eğri olabilir. Bakın burada solda çok ileri sensörel bir işitme kaybı mevcut. Sağ kulak ise tamamen normal. Konuşmayı alma eşikleri saf ses eşikleriyle uyumlu iken ayırt etme skorları patolojiye göre düşük ya da çok düşük olabilir. Özellikle retrokoklear patolojilerde speech diskriminasyon çok daha fazla düşer. Başka bir ani işitme kaybı. Görüyorsunuz çıkan eğri birbirini takip eden 3 frekansta 30'dan fazla sensörnöral işitme kaybı var. Eşittir ani işitme kaybı. Yaklaşık %47'lik bir duyma kaybı yaratmış durumda sağ kulağında hastanın. Timpanometri normaldir. Çünkü sonuçta basınçlarda, zarda bir problem yok. Kemik çizgilerde bir problem yok. Akustik refleks eşikleri kayıp 60 desibel aşmamışsa genellikle etkilenmez. Bizim bu örneğimizde etkilenmiş durumdaydı. Ancak daha şiddetli kayıplarda ipsilateral ve kontralateral stapes refleks eşikleri yükselir ya da refleks alınamaz. Şimdi duyma kaybı çok artarsa biliyorsunuz refleks duyma eşiğinden yüksek olan seslerde alınan bir şeydir. Hani 70-90 desibel üstünde. Adamın zaten 60-70 desibel işitme kaybı varsa kaç desibelde refleks alabileceksin ki?
Onun için onları da alamayabilirsin. Koklear retrokoklear lezyon aracı tanısında supraliminal testler, CC tone decay, ABR ya da otoakustik emisyon kullanılabilir. Burada bir ABR örneği var. Sağ kulak bakın çok ileri bir işitme kaybı mevcut sağ kulağında. Aşağıda gördüğümüzde bunun ABR'si. Şöyle ben size bu ABR'yi Türkçe olarak söyleyeyim hatta. Hastanın yapılan chirp ABR'sinde chirp yapılmış. Sol kulakta 10 desibelde 10 desibel NHL'de 5. dalga alınmıştır. Sağ kulakta 90 desibel NHL'de 5. dalga elde edilememiştir. Bakın burada hiçbirinde dalgamız yok. Burada ise 5. dalga aşağıya doğru iniyor. Yani sağ kulakta ABR'de dalgalar elde edilememiş. Otoakustik emisyon koklear bir patoloji kaynaklıysa alınmayacaktır. Lezyon retrokoklear ise otoakustik emisyon alınabilir. Otoakustik emisyon neydi? Dış tüylü hücrelerin emisyonunu ölçüyorduk. Yani dış tüylü hücrelerin titremesini aslında duyuyorduk. Koklear bir patoloji varsa yani zaten dış tüylü hücreler kokleada. Ama diyelim ki koklea sağlam. Lezyon retrokoklear yani beyin sapında ya da işte 8. sinirde o zaman koklea sağlamsa otoakustik emisyon o hastalarda alınabilir. 47'ye 42 işitme kaybı olan hasta sağ kulağında. Otoakustik emisyon yaptığımız zaman bu transient evoked otoakustik emisyon sağ ve sol kulak. Bu sol kulak, bu sağ kulak. SNR değerlerine bakın. Eğer transient evoked'da SNR'ler 3'ten yüksekse bu pozitif demektir. Bak 1 Hz'de eksi 0,2 çıkmış. Zaten burada çarpıyı koymuş. Diğerlerinin hepsinde okey demiş. 3 tane okey varsa bu bizim için otoakustik emisyon var demektir. Bu hastanın otoakustik emisyonları var. Yani bu hastada problem koklear değil, retrokoklear. Tedavide en önemli ilaçlar kortikosteroidlerdir. Oral olarak ağızdan ya da transtimpanik ya da yani kulağa, iç kulağa iğne olarak verilebilirler. Çeşitli ilaçlar da verebiliyoruz bu hastalarda. Aynı zamanda hiperbarik oksijene de hastalar gönderilebilir. Fissür şüphesinde kulağı açıp içeri bakmak gerekiyor ama nadir olur. En çok yaptığımız şey kortizon tedavisi ve hiperbarik oksijen tedavisidir. Burada da tedaviye cevap veren bir hasta görüyoruz. Sol kulak 70'e 60 iken tedavi sonrası 28'e 20'ye gördüğümüz gibi gerilemiş. Konuşmayı alma eşiği de 70 desibeldeyken artı eksi 10 oynar biliyorsunuz. Bakın burada artık 25'e düşmüş. Çünkü kulak artık gayet güzel duyuyor. Evet. Ani işitme kaybıyla anlatacaklarım bu kadar. Umarım bir ışık yanmıştır. Hoşçakalınız. Bay bay.